2021 Dünya Belediye Başkanı Başkent Ödülü Mansur Yavaş'a geldi değerli Ankaralılar. Mustafa Kemal Atatürk'ün başkenti, Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'sı. 2021 Dünya Belediye Başkanı Başkent Ödülü Mansur Yavaş'ın.
Sevgili hemşerilerim, biraz önce İngiltere'den açıklanmış. Tabii son derece mutlu olduk. Ama bu başarı Mansur Yavaş'a ait değil. 6 milyon Ankaralı'nın inşallah sizlerin adına bu ödülü alacağım. Hepinize sonsuz sevgi ve saygılar sunuyorum.
2021 Dünya Belediye Başkanı Başkent Ödülü Mansur Yavaş'a geldi değerli Ankaralılar. Mustafa Kemal Atatürk'ün başkenti, Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'sı. 2021 Dünya Belediye Başkanı Başkent Ödülü Mansur Yavaş'ın.